Her anım en duru anım.
Duru, hangi sen olmak istersen.
Abi o ne ya? Gofret.
E abi üçgen bu.
Alpella üçgen gofret. Daha çok kat, daha çok çikolata, daha çok tat. Alpella üçgen. Cep telefonundan sonra en büyük icat.
Dünyanın lider haber dergisi Newsweek. Tüm haftalık haber dergileri arasında en geniş global ağ. yüz doksandan fazla ülkede yirmi dört milyon okur. Dünyanın dört bir yanına dağılmış on binlerce yazar, fotoğrafçı, muhabir. yetmiş beş yıldır sürdürülen tarafsız habercilik anlayışı ve gündem yaratan kapaklar. Yayıncılık alanında bin iki yüze yakın uluslararası ödül. Newsweek şimdi Türkiye'de Türkçe. Newsweek ilk sayısında tarihin en sert ekonomik krizini ve Türkiye'nin geleceğini nasıl değiştirebileceğini inceledi. Yarının dünyasında Türkiye'nin rolü ne olacak? Newsweek Uluslararası Edisyonlar Yayın Yönetmeni Ferit Zekeriya, kriz sonrası dünyayı ve Türkiye'yi yorumladı. Cumhuriyet'in seksen beşinci yılında Orhan Pamuk'un Cumhuriyeti, Atatürk, Garlar, Demiryolları, İsmet Paşa ve daha fazlası. Kürt sorununda hükümetin önündeki büyük risk, aynadaki düşman. P K K ile yirmi dört yıldır süren mücadelede Amerika'nın rolü ne? Amerika seçimlere girerken Türklerin bakışı hala kalben demokrat, zihnen cumhuriyetçi mi? Yeni açılan bir devlet kliniği Alzheimer'dan obeziteye pek çok hastalığın çaresi mi? Diyabeti çözen Türk doktor müthiş keşfini kaleme aldı. Müziğin beynimizdeki etkileri notalara bakışımızı değiştiriyor mu? Edebiyatın en fazla yanlış anlaşılmış kızı Lolita ile ilgili bilinmesi gereken her şey. Türkiye ve dünya gündemi bu pazartesi ve her pazartesi Newsweek'te. Newsweek, Türkiye'yi dünyaya, dünyayı Türkiye'ye taşır.
Arrow ayakkabı grubunun deriyle uyumu sizi bu sıcaklığa dahil edecek ve şıklığını yaşayacaksınız.
Ortopedik yapısının yanı sıra doğal sıvı aromalı tabanla ayağınızın durumuna göre şekil alır. Arrow'un günlük kullanım için hazırladığı tasarımlar ve renkler sizi fazlasıyla fark ettirecek şıklıkta. Kışın karda oynamanın zevkini sıcak ayaklar ve mutlu yüzlerle pekiştirin. Kışa ve sonbahara ayak uyduran Arrow çantalar sizi uyumlu ve farklı gösterecek. Arrow, tek benzeri öteki teki.
Dünyanın lider haber dergisi Newsweek şimdi Türkçe. Türkiye ve dünya gündemiyle bu pazartesi ve her pazartesi bayilerde.
Her anım en duru yanım.
Duru, hangi sen olmak istersen.